Günaydın arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Dolapları dün gece Mehmet Ali saat 12.30'a kadar kurdu. Yatağı kurduk arkadaşlar. Yusuf Selim ama dün gene eski yatağında yatmak zorunda kaldı. Çünkü yeni yatağının. Ay hala tamir olmamış oğlum. Evet, Yusuf Selim yeni yatağında yatamadı. Çünkü şeyin matratsenin dışını falan ben bir yıkayayım dedim. Ne olur ne olmaz. O da yetişmedi. Artık eski yatağında yattı yine. Onu acilen evden çıkartmanın yollarına bakmamız gerekiyor. Şimdi evi o halde bütün dolapları temizledik. Evi tekrardan süpürdüm, sildim sabah. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi gidiyoruz. Ebru aradı. Çocukları dışarıya çıkartalım mı diye. <laughs> Hadi dedim. Çıkartalım, pazar pazar. Onlar da haftaya Türkiye'ye gidecekler. Gitmeden önce bir kere daha görüşelim dedi. Öylelik sıra çıktık arkadaşlar. Bu hafta perşembeye kadar olması gerekiyor. Hava her gün 28, 29, 30, 31 dereceler arasında. Hifa, o çantaları öyle koyma. Yusuf Selim'i de bağlayabileceğim. Ben şu çöpü koyayım arkaya. Öylelik sıra arkadaşlar. İçecek, birazcık bir yiyecek, meyve falan aldık yanımıza. Şimdi Bärenkafe'ye doğru gidiyoruz. Bu sıcakta oranın suyunu açıyorlar. Çocuklara mayolarını giydirdik şimdi. Oraya gideceğiz. Bizim buradaki çöpü biliyorsunuz ayırmamız gerekiyor. Bir dakika. Şöyle kartonların içinden çıkan şu beyaz şeyler yok mu? Onları da artık gelirken annemlerin şeyine koyacağım. Annemlerin çöpüne indireceğim. O yüzden yanıma aldım. Bizim buraya atamıyormuşuz onları. Daha doğrusu benim çok dikkatli kocam her zamanki gibi dedi ki ben bir araştırayım bizim buraya atılıyor mu? Dedim ver ya, seninle mi uğraşacağız? O Allah bilir orada bir hafta kalırdı. Dedim ben atarım. Artık öylelik sıra onu da aldım. Bir dakika. Şöyle sizi yerleştirelim bir. Öyle arkadaşlar, o çöpleri de aldık. Gelirken bir 5-10 dakikada belki anneme uğrarız. Bugün pazar, o da evde. Ondan sonra da inşallah geri eve gelmeyi düşünüyoruz. Garajımızın lambası bozuk. Şöyle sizi de birazcık yukarıya alayım. Aynen, garajımızın lambası bozuk olmuyor. O yüzden böyle karanlıkta kaldık. İnerken çok sıkıntı oluyor da çıkarken gene biraz daha insanın gözü karanlığa alışkın oluyor ya. Bir de bu yeni arabayla geri geri duruyoruz biz buraya ki çıkarken kolay olsun diye. Çünkü karşımızdaki araba da aynı bizimki gibi büyük. Çıkarken inanılmaz sıkıntı oluyor. O yüzden orada biraz sorunluyuz yani.
Evet. İnşallah yolumuz çok uzun sürmez. Orada yer buluruz. Bir de öyle bir sıkıntı var böyle günlerde. Öyle yerlerde yer bulması da çok zor sorun oluyor. O yüzden Bismillah diyelim, bir yola çıkalım bakalım. Kameram düşmeden ben size kapatayım. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Çoyu.
Evet, geldik arkadaşlar. Park yerlerinden anladığımız kadarıyla inanılmaz dolu. Oturacak yer bulamayacağız galiba ama yine de dedik girelim. Hifacık ayakkabılarını değiştirsin.
Ama benimki.
Ondan sonra girebiliriz. Sen kalabilirsin öyle. Sana yedek ayakkabı aldım arabada. Geçen sefer ayakkabılarını ıslatmıştın ya. Gene öyle olmasın diye.
Tamam.
Hadi bakalım gelin. Gire duralım. Yani araba, biz şimdiye kadar hiç bu kadar doluyken gelmemiştik. O kadar çok araba var ki.
Araba uçakta durmuş.
Evet. Bu arada arkadaşlarım Kübra ile Hümeyra'nın da arabasını gördüm. İnşallah onlar da buradadır. Onlarla da görüşürüz. Pazar olunca bizim de kocalar çalışınca çok fazla kimseye haber vermedik ama burada böyle bir imkan olur da buluşursak harika bir durum olur diye düşünüyorum. Ay şurada domates mi onlar? Belki oralara da bir bakabiliriz.
Kocaman domates.
Domates değil mi?
Domates.
Aa, bir de kıpkırmızı olmuş. Belki toplarız oradan da bir şeyler. Hadi gelin bakalım bir girelim.
Anne bak.
Evet oğlum. Orada çıkarken fotoğrafını çekeyim, olur mu?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar eve gitme zamanımız geldi. İnanın var ya, ayarlasak böyle denk gelmez. Bütün genç arkadaş grubumuz <laughs> bugün buradaydı. Ve o kadar mı güzel vakit geçirdik anlatamam size. Şimdi çocuklar suda falan oynadılar. Hepsinin üzerini değiştirdik ve eve doğru gidiyoruz. Hadi artık yeter. Gidiyorum oğlum ben, bitti. Hadi gidiyorum. Kübra, Meryem, Tuğba, yani inanın bütün genç arkadaş grubumuz hepsi buradaydı yani.
Burada.
İnanılmaz güzel vakit geçirdik ve sıcak, o kadar sıcaktı ki ama artık yapacak çok da bir şey yok. Yani çocuklar eğlendiler bayağı güzel. Biz şemsiyenin altında keyif yaptık. Arkadaşlar evimize geldik. Arkadaşlarımızdan vedalaştık. Gerçekten ayarlasak bu kadar herkesi bir araya getiremezdik. Güzel bir vakit geçirdik. Çocuklar eğlendiler. Biz anneler olarak eğlendik. Bayağı güzel değerlendirdiğimiz bir gün oldu. Bir yaz günü oldu. Şimdi tabii ki böyle bir günden sonra eve gelince ne eksik olmaz? Çamaşır, bulaşık.
Hemen dedim çantalarımızı bir boşaltalım. Bu arada yolda gelirken annem aradı, ben yemek yaptım. Bir de yemek yapmayla uğraşmayın, bize gelin diye. Anneme gittik, yemek yedik. Ondan sonra da şimdi eve geldim. Bu bütün eşyaları hemen bir boşaltalım arkadaşlar. Çocuklar suda oynadılar. O yüzden poşet poşet çamaşır getirdik. Bunları şimdi hemen öbür tarafa götüreyim. Bunlar yıkanacak. Meyveleri de yıkayıp tekrar buzdolabına kaldırayım ki kötü olmasınlar. Bunlar da çamaşır torbalarımız. Tabii ki içerisinde, çantanın içinde diğer olanları da yıkayacağım. Hazır yıkamışken hepsini bir turda yıkarım. Makinede çamaşırım vardı. Onları çalıştırmıştım. Şimdi onları boşaltacağım. Dolapları Yusuf Selim'in yatağını arkadaşlar dün Mehmet Ali gece saat 12'ye kadar kurdu. Bilmiyorum videonun başına söylemiş miydim. Ama onu size bir önceki videoya koyacağım. O yüzden muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde banyo dolaplarımı ve Yusuf Selim'in yatağını görmüş olacaksınız. Öyle yani. Onları da bir sonraki videoda göstereyim. Çünkü dün onları yerleştirmeye zaten vaktim olmadı. Gece saat 12.30 falan da Mehmet Ali'nin işinin bittiğinde. Çocuklar da yatıyorlardı, o yüzden onu dün çekemedim. Zaten daha içlerini de yerleştiremedim. Bugün sabah işte ne kadar yetiştirebildiysem evin işini, çocuklarla kahvaltı yaptık. Pazar kahvaltısı. Ondan sonra evi sildim, süpürdüm, dolapları temizledim. Öylece bıraktım gittim. Onları da yerleştirmem gerekiyor. O yüzden sizlere onu bir sonraki videoda göstereyim. Yani öyle arkadaşlar. Hemen şunları bir halledeyim. Bir de çim böreği için Mehmet Ali geçen gün yufka getirmişti. Onları buzluktan çıkarttım. İçini hazırladım. Hatta bir 50 tanesini doldurdum bile arkadaşlar. Onlar buzlukta. Hatta denemelik, bazen böyle tuzunu falan fark edemiyorsunuz böyle pişirmeden önce. O yüzden bir paketini airfryer'da pişirip denedik. Tadı güzel olmuş. Bu sefer biraz zencefil ve zerdeçalını fazla koymuşum. Zerdeçal çok belli olmuyor ama zencefil böyle acılığı değil ama tadı böyle bir şey fazla olmuş. Tadında hiçbir kötülük yok. Gene çok güzel, çocuklar çok beğendiler. Hani ben normal içinin tadına baktığımda o biraz fazla gelmişti. O yüzden hepsini doldurmadan arkadaşlar bir dedim pişireyim, bir 50 tanesini yapayım, pişireyim, tadına bir bakayım. Eğer şeyse havuç takviyesi yapacaktım. Ama pişirince tadı inanılmaz güzel oluyor. Zaten onu sosa bandırıp yiyorsunuz. Öyle de olunca hiç öyle zencefil tadı çok bir fazla gelmedi. O yüzden devamını da yapabilirim. Buzdolabında o da kaç gündür fırsat bulamadım. Onu da doldurmam gerekiyor. İnşallah onu da bugün hallederim. Yaparsam sizlere de gösteririm. Hemen şimdi şu bulaşıklarımı, ondan sonra çamaşırlarımı halledeyim. Serilecekleri de sereyim. Dışarıda çamaşırlığım boşta çünkü. Hifa'nın çantası da kurumuştur.
Onları falan da bir halledeyim şimdi inşallah. Ondan sonra da çocukların zaten yavaştan yatak saatleri geliyor. Onlar duş alacaklar. Şimdi üzerlerini falan çıkartıyorlar. Onlar da öbür taraftalar. Hem Yusuf Selim'in yatağı kutluyorlar bir yandan Yusuf Selim'in odasında, bir yandan üstlerini değiştiriyorlar. Hemen onların da bir duşlarını aldırayım. Ondan sonra da inşallah yavaş yavaş yatak saatine geçebilir onlar. Onlar uyurken de ben rahat rahat çim böreklerimi hallederim diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah biraz sonra çim böreklerimin son halini de sizlere göstermiş olurum. Parkta çekmedim, çekemedim daha doğrusu. Her yer çocuk dolu, her yer aile dolu. Kimseyi rahatsız etmek istemedim. Arkadaşlarıma sormadım ama belki onlar da istemezlerdi çıkmayı videoya. O yüzden kimseyi de rahatsız etmek istemedim. Ancak günün, anın tadını çıkarttık. Yani çocuklar evde olunca arkadaşlar maalesef videolar böyle biraz yaptıklarımızı anlatmakla geçiyor. <laughs> Çünkü yani çocuklarla beraber gittiğimiz her yer sadece çocuklara ait yerler oluyor. O yüzden de fazla ortamı çekemiyorum maalesef. Ama yani affınıza sığınıyorum. Çocuklu hayat böyle oluyor arkadaşlar. Yani İnşallah sizlere birazdan çim böreklerinin de son halini gösteririm. Şimdilik hemen bir yapmam gereken işlerimi bir halledeyim arkadaşlar. Ve işte sonuç. İnci gibi dizilmiş çim böreklerim hazır arkadaşlar. Şu an burada tam 90 tane çim böreğim var. 100 olacaktı. 10 tanesini <laughs> Mehmet Ali için airfryer'e attım. Birazdan onun için bunları kızartacağım. Airfryer'da pişireceğim yani. Şimdi burada 90 tane var. Geçen seferden de bir 50 tane vardı. Normalde arkadaşlar ben iç harcını her zaman 200 tanelik yapıyordum. Yani 4 paket olması lazımdı ama Mehmet Ali son 3 paket bulduğu için 3 paketini almış. Yani 150 tane oldu şu anda ve bir paket için <laughs> daha burada iç harcım arttı. Bunu buzluğa atacağım. Eğer bir daha gittiğimde bulursam bir paket daha bunu da öyle sararım. Şimdi yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sürdü sürmedi bunları sarmam. İç harcınız hazır olduğu zaman çok çabuk yapabileceğiniz bir börek arkadaşlar. Şöyle içindekiler de Glasnudeln, yani pirinç makarna. Çinlerin bu içi gözüken şöyle bir makarnaları var. Ondan var içerisinde. Bezelye, tavuk haşladım. Ondan sonra havucum var. Kavurduğum havucum var. İçerisine de baharat olarak zencefil, zerdeçal, soya sosu, ondan sonra susam yağı koyuyorum ben. Tuz, karabiber arkadaşlar, bu kadar. Bunlarla da güzelce harmanlıyorsunuz. Şöyle güzel bir iç harcınız oluyor. Ondan sonra da böyle güzel bir şekilde sarıyorsunuz. Dediğim gibi bunları şimdi buzluk için sardım ben. Arada sırada kahvaltılarda veya böyle Mehmet Ali gececi olduğunda çok çok iyi oluyor. Bizim çocuklar da çok seviyorlar. Özel böyle sosu var, süß sauersoße diye. Onun içine bandırıp bandırıp yiyorlar. Çok da güzel oluyor.
Ya böyle bazen yemeğiniz kurtarıcı veya yardımcı bir yemeğe ihtiyacınız olduğu zaman çok güzel bir olay. Hem de airfryer'da yaptığınız zaman çok da yağ çekmiyor. Tabii kızartabilirsiniz. Öyle de inanılmaz <laughs> lezzetli oluyor. Ama şimdi biz airfryer'da daha pratik olduğunu düşünüyorum ben. Ve yine aynı şekilde kıtır kıtır oluyor. O yüzden orada yapıyoruz. Sizlere de şöyle en son halini göstermek istedim. Çocuklar yattılar. Şimdi Yusuf Selim'in yanına gideceğim ben de. Hala Einschlafbegleitung yapıyoruz. Yani o uyuyana kadar yanında kalıyorum arkadaşlar. Yoksa uyuma seansı inanılmaz uzuyor. Sürekli geliyor. Kitap okuyoruz falan derken yani bir 10-15 dakika içerisinde uyuyakalıyor. Hele de yorulduğu günler ki bugün çok yoruldular. <laughs> O yüzden çok uzun süreceğini de sanmıyorum. Kendime de hemen bir çay koyacağım. Ondan sonra da keyif saati başlasın benim için. Sizlere de böyle çim böreklerimin son halini göstermek istedim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı, bereketli geceler.